Konya'daki bir devlet hastanesinde güvenlik görevlisi kadın iddiaya göre hasta yakını avukat tarafından saldırıya uğradı. Olay sırasında "Sen benim kim olduğumu biliyor musun?" şeklinde tehditlere maruz kaldığını öne süren kadın duruşma görülmeden karşı tarafa sadece adli para cezasının verilmesine tepki gösterdi. Olay 17 Mart tarihinde Konya'daki bir devlet hastanesinde yaşandı. Özel güvenlik görevlisi B.A. kalp krizi şüphesiyle getirilen hastanın yakınlarını acil servisin sarı alanından uzaklaştırmak istedi. İddiaya göre hastanın oğlu avukat M.A., B.A.'ya hakaret ederek "Sen benim kim olduğumu biliyor musun?" dedi ve koridorda kadının koluna yumruk attı.
Yaklaşık 13-14 kişilik bir grup, eşi, oğlu ve diğer şahısları tanımıyorum. İki kişi kalmalarına müsaade ettim. Sen benim kim olduğumu biliyor musun şeklinde ifadeler kullandı, parmağını kaldırdı. Hayır bilmiyorum, kimsin dedim. Ondan sonra üzerime yürüdü. Telsizden destek çekmek zorunda kaldım. Koridorda yürürken koluma yumruk attı. Seninle görüşeceğiz aslan parçası. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun şeklinde ifade